Söylediği söz şu. Hocam, dedemin bir sözü var rahmetlik. Ne sözü var? Hayat devam ediyorsa ümit vardır. Allahu Ekber.
Aa, Ekber.
Hataylı bir kardeşimiz vardı. Hataylı kardeşlerimiz yakışıklı, uzun boylu, baba yiğit. Delikanlı ya. Delikanlı mı delikanlı. Efendim, <clears throat> o da burada kaldı, şey yaptı. Biz tabii burada kalınca biraz da onların işten gelme saatlerini, yorgun argın gelip de yatıp çorapları kokup da biraz sonra ezan okunacak, cemaatle papazlık olmuyor, zor durumda kalmayalım diye.
Eyvallah. Her şeyi düşünüyorsun.
Efendim onları kontrol edin.
<laughs>
Ben çok gece saat 12.30 1'de yukarı çıkıp da kontrol etmişimdir. Ya uyuşturucu mu alıyor, kavga mı yapıyorlar, sigara içer, camiyi yakar.
Tabii. Tabii.
Çat kapı bunları kontrol ediyorum.
Tabii. Kolay değil.
Yapma, ya kolay değil ama zevk verici.
Anlatması kolay. Eyvallah.
Zevk verici. Bak bir iki aydır benim çocuklardan 3 tane evlat var, ellerinden öper. İkisi yanımda, tabii işe ara verdiler koronavirüs sebebiyle.
Allah'ım bağışlasın.
Onlar bile alıştı. Önceden baba başına bir hal gelecek. Baba yapma, baba dikkat et falan diyorlardı. Şimdi alıştı. Baba diyor ya diyor, karnı acıktım diyor birisi diyor kapıda diyor. Baba ya şey diyor, soğuk su kapanmış diyor, kombi diyor kapanmış diyor.
Ya.
Banyo yapamamış diyor, seni soruyorlar baba diyor.
İşin içine girince değişiyor.
Yani ya alışıyor insanlar. Yani onlara da bir merhamet şey diyor, örnek olmaya çalışıyoruz. İyi bir baba olmaya, örnek bir baba olmaya çalışıyoruz.
Kesinlikle. Tabii.
Bak bir şey yaparken kaç yere örnek oluyorsunuz.
Eyvallah. Tabii tabii.
Dolayısıyla ondan bir ay, 1,5 ay, 2 ay burada kalınca biraz daha ahbap oluyorsunuz aranızda, muhabbet artıyor. Dedim ki kardeş bir gün laptopumu getirdim dedim. Ya emekli olunca dedim ya hatıra kalsın. Eğer dedim hoş görürsen, eğer müsaaden varsa sen anlat ben not alayım seni dedim ya, hatıra kalsın.
Ah.
Emekli olunca okur seni hatırlarım dedi.
Ah.
Tamam hocam dedi. Oturduk buraya.
Bismillah.
Doğmasından sokağa kalma sebebine kadar.
Allah Allah.
Hepsini anlattı, anlatıyor, anlatıyor. Abi küçük dilimi yuttum ya. Neler, neler, neler. Neler. Hataylı efendim. Babası bir yabancı ile evleniyor. Yabancı ile evleniyor. Ve bu kardeşimiz oluyor. Bu kardeşimiz daha 1,5 aylıkken babaannesine ve dedesine bırakıp anne baba kaçıyorlar.
Allah.
Yurt dışına gidiyorlar. 1,5 aylık çocuğu.
Dakika bir gol bir.
1,5 aylık çocuğu bırakıp gidiyorlar. Ve <clears throat> yurt dışına gittikten sonra hanımıyla kavga yapıyor, boşanıyor, bir başkasıyla evleniyor. Yurt dışında suç işliyor, içeri giriyor, geri çıkıyor. Efendim evlendiği kişinin geliyor Antalya'ya, 2 tane kız oluyor, Antalya'ya yerleşiyor. 2 tane kızıyla yaşıyor, eşiyle.
Tamam.
Adam yaşıyor. Fakat bu çocuk gelmiş 20 yaşına, anne babasını hiç görmemiş.
Hiç görmemiş.
Hiç görmemiş, hiç telefonda seslerini de işitmemiş.
Allah.
Tamamen bırakmışlar gitmişler. Babaannesinin ve dedesinin yanında yaşıyor. 12-13 yaşına geldiği zaman
Evet hocam.
12-13 yaşına geldiği zaman diyor ki iki tane amcam vardı İstanbul'da. Dedim ki dedem, babaannem yaşlandılar. Ben burada ne yapayım? Gideyim de hiç olmazsa bir iş güç amcamlar bana sahip çıkar. Geldim diyor. Amcamın birisi diyor çok alkol aldığı için onun yanına gitmek istemedim diyor. Zaten huzursuz diyor. Alkol alıyor, yengemle arası yok diyor. Evet, öbür amcamın yanına gittim diyor. Öbür amcamın yanına dedim ki amca malumdur ki dedem babaannem yaşlıdır. Ben ne yapayım? Ha burada bana sahip çıkın, bir iş güç bir şeyler öğreneyim de ayakta kalayım dedim diyor. 3 gün 5 gün bir hafta olmadı mı olmadı mı diyor. Bir hafta sonu diyor amcam işe gitmedi diyor. Sabah kahvaltı yaparken yengem dedi ki diyor amcama ya bu çocuk ya ben.
Allah Allah.
Ya bu çocuk ya ben. Hangimizi göndersen gönder dedi diyor. Elimden çatal tak düştü. Peki amcam ne dedi? Amcam da hiç cevap yok diyor. Hiç cevap yok. Hemen gittim odama diyor. Zaten diyor ufak bir poşette diyor. Elbiselerimi aldım, çıkış o çıkış diyor.
Evet.
Çıkış. Kah yattım, çalıştığım yerlerde, işten çıkartıldım, sokakta kaldım, şu oldu, bu oldu. Sokakta diyor başıma gelmeyen hiçbir şey kalmadı diyor. Sen temiz yüzlüsün, sarışınsın, boylu postlusun, güzelsin, senden iyi travesti olur diyenler de oldu diyor. Beni travesti yapmak isteyenler de oldu diyor. Bana paralı katillik teklifinde bulunanlar da oldu diyor. Filan kimseye biz silah verelim, öldür, ömür boyu bizdensin, biz holding sahibiyiz, holding sahibiyiz diyenler de oldu diyor. Bana diyor torbacılık yaptırmak isteyen uyuşturucu çeteleri, torbacılık yap yarısı senin yarısı benim diyenler de oldu diyor. Hırsızlık şebekesinde diyor gel grup olalım hırsızlık yapalım. Oto hırsızlığı, şu hırsızlığı, bu hırsızlığı. Neler neler diyor. Neler yapılmadı diyor. Hayatımda yaşamadığım hiçbir şey olmadı diyor. Az veya çok kenarından, köşesinden bulaştım diyor. Fakat tamamen kendimi kaybetmedim. Anlattı yani iş sonuna gelene kadar burnumun ucu sızlıyor, sızlıyor, zor tutuyorum kendimi. Tutamadım, dedim yeter. Kelime bu. Yeter dememle çocuk üzerime atladı. Başladık ikimiz de ağlamaya.
Allah
Yani bir müddet ağladıktan sonra çocuk geri yukarı çıkıyor. Söylediği söz şu. Hocam, dedemin bir sözü var rahmetlik. Ne sözü var? Hayat devam ediyorsa ümit vardır. Allahu Ekber.
Ekber.
Hocam, dedemin bir sözü var rahmetlik. Ne sözü var? Hayat devam ediyorsa ümit vardır. Allahu Ekber.
Ekber. O diyor.
Hayat devam ediyorsa ümit vardır.